Değerli öğrencilerim merhaba. Kod adı 2023 kodlama derslerimize devam ediyoruz. 12. dersimizle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde sıcaklık sensörü kullanımını işleyeceğiz ve bununla ilgili bir uygulama yapacağız. Sıcaklık sensörü nedir? Önce kısaca onu tanımlamaya çalışalım. Sıcaklık sensörleri bir nesne veya sistem tarafından üretilen ısı veya enerji miktarını, hatta soğukluğunu ölçerek analog veya dijital çıkış üreten, bu sıcaklıktaki herhangi bir fiziksel değişikliği algılamamızı sağlayan elektronik komponentlerdir. Kullanım alanına bakacak olursak birçok kullanım alanı olduğunu görebiliyoruz. Klima ve iklimlendirme sistemlerinde, bilgisayar işlemci sıcaklığı kontrolünde, cep telefonu işlemci ve batarya sıcaklığı kontrolünde, otomobil motor sıcaklığı kontrolünde, evlerimizde kullandığımız ütü, fırın, saç kurutma makinesi, su ısıtıcı gibi cihazların sıcaklık kontrolünde ve daha birçok alanda kullanılmaktadırlar. Şimdi Tinkercad üzerinde bir uygulama çalışması yapalım. Değerli öğrencilerim, ben devre şemasını daha önceden kurdum. Sizler bu aşamada videoyu durdurup benzer şekilde kendi devrenizi kurabilirsiniz. Devremizde bir adet buzzer olacak. Sıcaklık yükseldiğinde uyarı sesi vermesini istiyorum. Bir adet motor olacak. Üzerinde fan olacak. Sıcaklık sensörünü tekrar soğutmaya yarayacak. İki adet ledimiz olacak. LED'lerden birisi kırmızı renkli. Sıcaklık yüksek olduğunda sıcaklığın göstergesi olarak kırmızı şekilde yanacak. Bir diğer ledimiz ise yeşil olacak. Yani sıcaklık normal değerdeyken yanacak. Sensörümüzün 3 tane bacağı var. Şu an simülasyondaki sıcaklık sensörü LM35 tipi bir sıcaklık sensörü. LM35'lerin ön tarafına baktığımızda, kesik tarafa baktığımızda en başta güç bacağı geliyor. Orta bacağı bizim sıcaklık değerlerini aldığımız bir okuma bacağı. Üçüncü bacağı ise eksi bacağı. Eksiye bağlanıyor. Biz sıcaklık sensörümüzü analog sıfıra bağladık. Sıcaklık sensörleri genellikle analog portlara bağlanırlar. Analog porttaki voltaj değişimini ölçerek, hesaplayarak sıcaklığı ölçebiliyoruz. Devremizi incelediğimize göre şimdi kodlarımızı oluşturalım. Kod bloklarını oluşturmak için blok penceremi açıyorum. Öncelikle değişkenler içerisinden bir değişken oluşturuyorum. Sıcaklık diye bir değişken oluşturuyorum. Yalnız dikkat ederseniz Türkçe karakter kullanmıyorum. Sıcaklık şeklinde yazdım. Tamam deyip onaylıyorum.
Giriş bloklarımdan A0 pinindeki sıcaklık sensörü. Bakın bu bloğu aldım. Değişkenimi sensörden aldığım değere değiştiriyorum. Hemen bir çıkış yapalım. Seri ekran çıkış bloğunu aldım. Ve sıcaklığı ekrana yazdırmak istiyorum. Simülasyonu başlat diyorum. Seri monitörü açalım. Devremizi şöyle biraz kaydıralım. Şu an 24 değerini okuyorum ekrandan. Sensörü tıklıyorum. Bakın şu kaydırma çubuğunu kaydırdıkça sıcaklığın arttığını ve bunu seri ekranda yazdırdığımızı görebiliyoruz. Hemen durduralım ve devam edelim. Öncelikle bir koşul alalım. Eğer ise değilse koşulunu alalım. Şöyle bir şey yapalım. Sıcaklık 30 dereceyi geçtiği an kırmızı lambamız yansın ve fanımız çalışmaya başlasın. Öncelikle matematiksel işlemlerden büyüktür küçüktür ifadesini alıyorum. Değişkenlerimden sıcaklığı alıp içerisine yerleştiriyorum. 30 olarak değiştirip burayı da büyük yapıyorum. Sıcaklık 30 derecenin üzerine çıktığında. Çıkış bloklarıma geldim. Kırmızı led, yeşil led, fan motoru ve bir de buzzer'ımız vardı. Her biri için birer çıkış aldım. Buzzer 11'e bağlıydı. Hoparlörden ses çıkacak bu sayede. Kırmızı ledime bakıyorum. Kırmızı led 3'e bağlı. 3 nolu çıkışım yüksek olsun. 2 nolu çıkışım yani yeşil led düşük olsun. Fan motorum da 5'e bağlıydı. Tamam. Şimdi şu blokların hepsini çoğaltalım. Bir alta atalım. Sıcaklık 30'un altına düştüğünde ise buzzer'ımız artık kendini alçağa çeksin. Hoparlörden ses gelmesin. Kırmızı lambamız sönsün. Yeşil lambamız yansın. Motorumuz da kapansın. Fan kendini kapatsın. Evet, kodlarımızı tamamladık. Şimdi simüle edelim. Simülasyon başladı. Kod bloklarını kapatayım.
Bakın şu an yeşil lamba yanıyor. Sıcaklığa baktığımda sıcaklığın düşük olduğunu görüyorum. Sıcaklığı biraz arttırdığımda kırmızı lamba yandı, fan çalıştı ve buzzer da hemen orada ötmeye başladı. Daha önceki dersimizde de görmüştük. Buzzer'lı uygulamalarda simülasyon çok da güzel bir etki yaratmıyor. Ama bu kodları gerçek devremize yükleyerek asıl çalışmasını orada göreceğiz.
Evet, devremizi kurduk. Bir adet fanımız var. Sıcaklık arttığında dönerek soğutacak. Bir adet buzzer'ımız var. Sıcaklık arttığında öterek bilgi verecek. Yeşil lambamız şu an yanıyor. Sıcaklık normal. Kırmızı lambamız yanmıyor. Sıcaklık yüksek değil. Şimdi sensörü ısıtalım. Sıcaklık arttığı için kırmızı lambamız yandı. Fanımız da çalışıyor. Sensörü soğutmaya çalışıyor. Ortamı da soğutuyor diyebiliriz. Sensör yeterince soğuduğunda, evet soğudu. Fanımız da durdu. Sesli uyarı da durdu. Yeşil normal lambamız yanmaya başladı.